26. Ayet. Sure-i Hud'da feminhum şakiyyun ve saidun ayetinin iki satır sonra gelen ve emmellezîne su'idu fefil cenneti ayetidir. Şu ayetin şeddeli mim ve şeddeli lam ve şeddeli nun ikişer sayılmak ve el cennetideki t vakıfta olduğundan h olmak cihetiyle makam-ı cifrisi 1352 olmakla tam tamına Risaleinur şakirtlerinin en meyusiyetli ve musibetli zamanları olan 1352 tarihine tam tamına tevafukla o acınacak hallerinde kutsi ve semavi bir teselli, bir beşarettir. Ve ayetin münasebet-i maneviyesi bir iki risalede, yani Keramat-ı Aleviye'de ve Gavsiye'de beyan edilmiştir. Ve emmellezîne su'idu'daki su'idu kelimesi, feminhum şakiyyun ve saidun'daki saidun kelimesine Kur'an sayfasında tam muvazi ve mukabil gelmesi bu tevafuka bir letafet daha katar. Bu ayetin külli ve çok geniş manayı kutsisinin cüziyatından Risaleinur şakirtleri gibi teselliye çok muhtaç bir cüziyesi, bu asırda 1352'de bulunduğuna tam tamına tevafukla işaret ederek başına parmak basıyor. Eğer fefil cenneti kelimesinde vakfedilmezse ve halidine kelimesiyle raptedilse, o vakit T, H olmaz. Fakat daha latif, tesellikar bir tevafuk olur. Çünkü ve emmellezine suidu kaide-i nahviyece müptedadır. Fefil cenneti halidin onun haberidir. Bu haber ise makam-ı cifrisi olan 1349 adediyle 1349 tarihinden beşaretle remzen haber verir. Ve o tarihte bulunan Kur'an hizmetkarlarından bir taifenin ashab-ı cennet ve ehli saadet olduğunu mana-i işaresiyle ve tevafuk-u cifriyle ihbar eder. Ve bu tarihte Risaleinur şakirtleri Kur'an hesabına fevkalade hizmetleri ve tenevvürleri ve çok mühim risalelerin telifleri ve başlarına gelen şimdiki musibetin düşmanları tarafından ihzaratı tezahür ettiğinden elbette bu tarihe müteveccih ve işari, tesellikar bir beşaret-i Kur'aniye en evvel onlara baktığını gösterir. Evet, fefil cenneti halidinde şeddeli nun bir nun sayılmak cihetiyle T 400, H 600 1000 eder. 2 nun 100, 1 Y, 2 F, 1 lam 200, diğer lam 30, ikinci Y 10, 2 elif 2, 1 cim 3, 1 dal 4, 49 eder ki yekunu 1349 eder. Bu müjde-i Kur'aniyenin binden bir veçi bize teması bin hazineden ziyade kıymettardır. Bu müjdenin bir müjdecisi bir sene evvel görülmüş bir rüyayı sadıkadır. Şöyle ki, Isparta'da başımıza gelen bu hadiseden bir ay evvel bir zata rüyada ona deniliyor ki, Risaleinur şakirtleri iman ile kabre girecekler, imansız vefat etmezler. Biz o vakit o rüyaya çok sevindik. Demek o müjde, bu müjde-i Kur'aniyenin bir müjdecisiymiş.
Haşiye, cihan saltanatından daha ziyade kıymetdar bir müjde-i Kur'aniye, bir beşaret-i semaviye bu sayfede vardır. 27. Ayet. Sure-i Saf'ta yuridûne liyutfi'û nûrallâhi biefvâhihim vallahu mutimmu nûrihi velev kerihel kâfirundur. Bu ayetteki Nurallahi bi efvahihim vallahu mutimmu nurihi cümlesinin makamı cifrisi 1316 veya 7'dir. Ve bu tarih ise sabıkan 21. ayetin hatimesinde zikredilen İnkılab-ı Fikri sadedinde Avrupa'nın bir müstemlekat nazırı Kur'an'ın nurunu söndürmesine çalışması tarihine ve Resail'in Nur müellifi dahi ona karşı o inkılab-ı fikri sayesinde o nuru parlatmaya çalışması aynı tarihe, hem 7 surede 7 defa Tilke Ayatul Kitap aynı tarihe, hem Tasin Tilke Ayatul Kur'an dahi aynı tarihe, hem Hedani Rabbi ila sıratın müstakim dahi aynı tarihe, hem İnne Rabbi ala sıratın müstakim dahi şeddel nun bir nun sayılmak ve tenvin sayılmamak cihetiyle aynı tarihe, hem fe'arıdı anhum fermanı dahi aynı tarihe, hem Nurallahi bi efvahim vallahu mutimmun nurihi dahi aynı tarihe bil ittifak muvafakatları elbette remizden, işaretten, delaletten ziyade bir sarahattir ki Risaleinur o nur-u ilahinin bir leması olacağını ve düşmanları tarafından gelen şübehat zulmatını dağıtacağını mana işaresiyle müjdeliyor. Hem bu cifri ve müteaddit ve manidar tevafuklar ise kuvvetli bir münasebet-i maneviyeye istinad ederler. Evet, Risaleinur'un 129 risaleleri, 129 elektrik lambalarının şişeleri misillü, Kur'an nuru azamından uzanan tellerin başlarına takılıp o nuru neşrettikleri meydandadır. Risaleinur'un yarı ismi iki defa bu cümle-i ayette bulunmasıyla o münasebeti pek letafetlendiriyor. 28. Ayet. Sure-i Tevbe'de yuridûne en yutfi'û nûrallâhi bi efvâhim ve ye'ballâhu illâ en yutimme nûrehu velev kerihel kâfirun ayetindeki Nurallahi bi efvâhihim ve ye'ballahu illâ en yutimme nûrehu cümlesi kuvvetli ve letafetli münasebet-i maneviyesiyle beraber şeddel lamlar birer lam ve şeddel mim asıl kelimeden olduğundan iki mim sayılmak cihetiyle 1324 ederek Avrupa zalimleri Devlet-i İslamiye'nin nurunu söndürmek niyetiyle müthiş bir suikast planı yaptıkları Ve ona karşı Türkiye hamiyetperverleri Hürriyeti 24'te ilanıyla o planı akim bırakmaya çalıştıkları halde, ma teessüf 6-7 sene sonra Harbi Umumi neticesinde yine o suikast niyetiyle Sevr muahedesinde Kur'an'ın zararına gayet ağır şeraitle kafirane fikirlerini yine icra etmek olan planlarını akim bırakmak için Türk milliyetperverleri Cumhuriyeti ilanla mukabeleye çalıştıkları tarihi olan 1324'e, ta 34'e, ta 54'e tam tamına tevafukla o her cümerç içinde Kur'an'ın nurunu muhafazaya çalışanlar içinde Risaleinur müellifi 24'te ve Risaleinur'un mukaddimatı 34'te ve Risaleinur'un nurani cüzleri ve fedakar şakirtleri 54'te mukabeleye çalışmaları göze çarpıyor. Hatta hakikat hali bilmeyen bir kısım ehli siyaseti telaşa sevk ettiler ve bu itfa suikastına karşı tenvir vazifesini tam ifa ettiklerinden bu ayetin manayı işaresi cihetinde bir medar nazarı olduklarına kuvvetli bir emaredir. Şimdi İslamlar içinde Nur-u Kur'an'a muhalif haletlerin ekserisi o suikastların ve Sevr muahedesi gibi gaddarane muahedelerin vahim neticeleridir. Eğer şeddel mim dahi şeddel lamlar gibi bir sayılsa o vakit 1284 eder. O tarihte Avrupa kafirleri Devlet-i İslamiye'nin nurunu söndürmeye niyet ederek 10 sene sonra Rusları tahrik edip Rus'un 93 muharebe-i meş'umesiyle alem-i İslam'ın parlak nuruna muvakkat bir bulut perde ettiler. Fakat bunda Risaleinur şakirtleri yerinde Mevlana Halid'in Kuddise Sırruhu şakirtleri o bulut zulümatını dağıttıklarından bu ayet bu cihette onların başlarına remzen parmak basıyor. Şimdi hatıra geldi ki eğer şeddel lamlar ve mim ikişer sayılsa, bundan bir asır sonra zulmatı dağıtacak zatlar ise Hazreti Mehdi'nin şakirtleri olabilir. Her neyse, bu nurlu ayetin çok nurani nükteleri var. El-katratu tedullu alel bahr sırrıyla kısa kestik. 29. Ayet. Sure-i İbrahim'in başında Elif, Lam, Ra, Kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase minez-zulumati ilen nur biizni rabbihim ila sıratil azizil hamid ayetidir. Şu ayetin 4-5 cümlesinde 4-5 ima var. Mecmu bir işaret hükmüne geçer. Birincisi, İlen nuri biizni rabbihim cümlesi ifade eder ki, Kitab-ı Mübin vasıtasıyla 14. asırdaki zulümattan insanlar biiznillah Kur'an'dan gelen bir nura çıkarlar.
Bu meal ve hususan nur lafzı Resail-i Nur'a mutabık olduğu gibi, makam-ı cifrisi şeddeli nun iki nun olmak üzere 1338 veya 9 ederek Harbi Umumi zulmatında telif edilen Resail-i Nur'un Fatihası olan İşaretül İcaz tefsiri, o zulmetler içindeki zuhuru tarihine tam tamına tevafuku ve ayetteki nur kelimesi Risale-i Nur'daki nur lafzına ima ile bakıyor. İkincisi, İlâ sıratil azizil hamid cümlesi, evvelki cümledeki nuru tarif ederek der. O nur, Cenab-ı Hakk'ın izzet ve mahmudiyetini gösteren yoldur. Bu cümlenin makam-ı ebcedisi 548 veya 50 olarak Resail-i Nur'un şeddeli nun bir nun olmak üzere adedi olan 548'e tam tamına tevafuk eder. Eğer okunmayan iki elif sayılsa mertebesine işaret eden iki farkla yine tam tamına tevafuk eder. Bu imayı teyit eden hem letafetlendiren bir münasebet var. Şöyle ki, Alem İslam için en dehşetli asır, 6. asır ile Hulagu fitnesi ve 13. asrın ahiri ve 14. asır ile harbi umumi fitneleri ve neticeleri olduğu münasebetiyle bu cümle makam-ı ebcedi ile 6. asra ve evvelki cümle gibi El-Azizil Hamid kelimeleriyle bu asra Sultan Abdülaziz ve Sultan Abdülhamid devirlerine ima eder. Hem sabık ayetlerde ise Resail-i Nur'un ikinci ismine tevafukla işaret eden umum o ayetler, dehşetli asır olan Hulagu ve Cengiz asrına dahi ima ederler. Hatta o ayetlerin hem o asra hem bu asra imaları içindir ki, Hazreti Ali radıyallahu anh Ercuzesinde ve Gavs-ı Azam radıyallahu anh kasidesinde Resail-i Nur'a keramet kerane işaret ettikleri vakit hem o asra hem şu asra bakıp hiddetle işaret etmişler. Üçüncüsü, Mine zulümat kelimesindeki ez-zulümatın adedi 1372 ederek bu asrın zulümleri, zulmetleri ne vakte kadar devam edeceğini, o zulmetlerin içinde bir nur daima tenvire çalışacağına ima ile Risale-i Nur'un tenvirine remzen bakar. Dördüncüsü, لِتُخْرِجَ nas cümlesi diyor ki, 1345'te Kur'an'dan gelen bir nur ile insanlar karanlıklardan ışıklara çıkarılacak. Bu meal ise 1345'te fevkalade tenvire başlayan Resail-i Nur'a tam tamına cifirce hem mealce muvafık ve mutabık olmakla Risale-i Nur'un makbuliyetine ima belki remzediyor. Beşincisi, Elif, Lam, Ra, kitabun enzelnahu ileyke'deki ileyke kelimesi Kur'an'a has baktığı için hariç kalmak üzere. Elif, Lam, Ra, kitabun enzelnahu cümlesinin makamı, Risaletün Nur'un birinci ismine tam tamına tevafuk etmesi, Risaletün Nur'un Kitab-ı Münzel'in tam bir tefsiri ve manası olduğunu ve ondan yabani olmadığını remzen ifade eder.
Çünkü Elif Lam Ra 382, Kitabun 423, Enzelnahu 144, Yekunu 949. Eğer tenvin nun sayılsa 999 ederek Risaletün Nur'un eğer şeddeli nun bir nun sayılsa, adedi olan 948'e, eğer şeddeli nun 2 nun olsa 998'e, sırlı yani vahiy olmadığını ifade için bir tek farkla tevafuk edip ona ima eder. Elhasıl bu bir tek ayette mezkur beş cümlenin münasebeti maneviyeyi gözeterek beş adet imaları bir kuvvetli işaret, belki bir delalet hükmüne geçebilir kanaati bana bunu yazdırdı. Hata etmişsem Kitab-ı Mübin'i şefaatçi edip Erhamür Rahiminden kusurumun affını niyaz ederim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. 29. ayetin sehvine dair tafsilat. Küçük bir sehivden kuvvetli bir işareti gaybiye gördüm. Ondan bildim ki o sehiv bunun içinmiş. Şöyle ki, birinci şua olan İşarat-ı Kur'aniye'nin 29. ayet Sure-i İbrahim'in başında Elif, Lam, Ra, kitabunu enzelnahu ileyke lituhricen nase minez zulumati ilen nur biizni rabbihim içinde ilen nuri biizni rabbihim cümlesine makam-ı cifrisi sehven 1334 ederek Risaleinur'un Fatihası olan İşaretül İcaz tefsirinin zuhuru ve tabı tarihine tevafukla bakar denilmiş. Halbuki melfuz harflerinin makamı 1339 olup o tefsirin fevkalade iştiharı ve Darül Hikmet tarafından ekser müftülere gönderilen nüshalar, müteaddit ve maddi ve manevi inkılapların sarsıntılarından vikaye noktasında çok emareler ve müftülerin itirafıyla birer kale ve ekser müftülerin ellerinde birer elmas kılınç hükmüne geçmeleri tarihine tevafukla takdirkerane bakar. Okunmayan iki elif sayılsa 1341 edip Risaleinur'un mebde-i zuhuruna tam tamına tevafukla bakar. Bu küçük sehiv şöyle bir manayı birden kuvvetli ihtar etti ki, o Sure-i İbrahim'in aleyhisselam başındaki ayetin Risaleinur'a remzen bakan yalnız onun dört cümlesi değil, belki o birinci sayfa ahirine kadar münasebat-ı maneviye cihetinde bir manayı remzi ile efrad-ı kesiresi içinde Risaleinur'a gizli bir hususiyet ile ima eder, remzen bakar. Ben şimdilik o hakikat remziyeyi beyan edemem. Yalnız kısa bir işaret edilecek. Evet, Risaleinur'un mayası ve meşrebi tefekkür ve şefkat olduğu cihetle, Hazreti İbrahim'in aleyhisselam hususi meşrebi olan tefekkür ve şefkat noktasında tam tevafuk etmek sırrıyla şu surede daha ziyade Risaleinur'u kucağına alıyor.
Baştaki ayet, dört cümleyle en karanlık bir asrın kara kara içinde, zulmet zulmet içinde insanları nura çıkaran ve Kur'an'dan çıkan bir nura parmak bastığı gibi, en karanlık içinde bulunan ve Risale-i Nur'un cereyanına muhalif gidenleri tarif eder. Üçüncü ayet, اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ وَيَصُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا اُولَٰئِكَ ف۪ي ضَلَالٍ بَعِيدٍ. Bu dahi üç cümlesiyle bazı münasebat-ı maneviye ve muvafakat-ı mefhumiye cihetinde ve hem Risale-i Nur'un mesleğine hem mülhitlerin mesleğine imaen bakar. Ve birinci cümlesiyle der ki, o bedbahtlar bazı ehli imanın imanları beraber olduğu halde ve bir kısım ehli ilmin ahireti tam bildikleri halde onlara iltihak delaletiyle bilerek ve severek hayat-ı dünyeviyeyi dine ve ahirete, yani elması tanıdığı ve bulduğu halde beş paralık şişeyi ona tercih etmek gibi sefaat-i hayatı dini hissiyata muannidane tercih edip dinsizlik ile iftihar ederler. Bu cümlenin bu asra bir hususiyeti var. Çünkü hiçbir asır böyle bir tarzı göstermemiş. Sair asırlarda o ehli dalalet ahireti bilmiyor ve inkar ediyor. Elması elmas bilmiyor, dünyayı tercih ediyor. Ve ikinci cümlesi olan ve yasuddûne an sebilillah ile der ki, o bedbahtların dalaleti muhabbeti hayattan ve temerrütten neşedettiği için kendi halleriyle durmuyorlar, tecavüz ediyorlar. Bildikleri ve onun ile ecdatları bağlı olan dine adavet kerane menbalarını kurutmak ve esasatını bozmak ve kapılarını ve yollarını kapatmak istiyorlar. Ve üçüncü cümlesi olan ve yebgûneha ivaca ile der ki, onların dalaleti fenden, felsefeden geldiği için acip bir gurur ve garip bir firavunluk ve dehşetli bir enaniyet onlara verip nefislerini öyle şımartmış ki, kainatı idare eden ilahi kanunların şualarını ve insan aleminde o hakaykın düsturlarını süfli hevesatlarına ve müştehiyatlarına müsait görmediklerinden haşa haşa eğri, yanlış, noksan bulmak istiyorlar. İşte bu ayet üç cümlesiyle manen bu asırda acip bir tayfe-i dalleye tam bir tevafuku manevi ile, manayı işaresiyle çok efradı içinde hususi baktığı gibi tevafuk-ı cifrisiyle dahi başlarına parmak basıyor. Evet, evvelki cümle olan اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ'nin makamı 1327. Eğer şeddel lam ve b ikişer sayılsa, Arabi tarihiyle 1359 edip, o tuğyanlı taifenin savletli zamanını göstererek tam tevafukla bakar. Ve yebgûneha ayvece'nin makamı, tenvin nun olmak cihetiyle 1209 ederek şeriat-ı İslamiye'ye suikast olarak ecnebi kanunlarını adliyeye sokmak fikri ve teşebbüsü tarihine tam tamına tevafukla bakar.
Ve bu emareler gibi çok imalar ile baştaki ayetin kuvvetli işaret ettiği, Risaleinur'un muarızlarına zahir bir surette baktığı gibi, mefhumu muhalifi delaletiyle dahi Risaleinur'a tam bakar. Hatta 4. ayette Risaleinur'un Türkçe olmasını tahsin eder. Ve 5. Arabi ve Türkçeyi tam bilmeyen ve mürşitleri ve alimleri perişan olan vilayat-ı şarkiyede Risaleinur imdatlarına ve her tayfeden ziyade başlarına gelen hadiseler ve ayette bi eyyamillah tabir edilen elim vakaları hatırlarına getirmekle ikaz ve irşad etmelerine bir manayı işari ve remziyle emrediyor. Bu ahirki ehemmiyetli işareti beyan etmeme şimdilik izin olmadığından yalnız her birinin bir tek remzi gayet kısa beyan edilecek. Şöyle ki, 4. ayetin ve ma erselna mir rasulin illa bilisani kavmihi liyubeyyine lehum cümlesi, makam-ı cifrisiyle ve baştaki ayetin işaretleri karinesiyle ve risalet ve nübüvvetin her asırda veraset noktasında naipleri, vekilleri bulunmak kaidesiyle bir manayı remzi cihetinde vazife-i irsiyeti tam yapan Risaleinur'u efradı içine hususi bir iltifatla dahil edip, lisan-ı Kur'an olan Arabi olmayarak Türkçe olmasını takdir ediyor. Evet, bunun makamı Rasulindeki tenvin nun sayılmak ve şeddellam 1 sayılsa 1338 ve şeddellam 2 sayılsa ve şeddeli ye 1 sayılsa 1358, her ikisi birer sayılsa 1328, şeddeller 2 sayılsa tenvin sayılmazsa 1318, hem tenvin hem şeddeller sayılsa 1368 ederek Risaleinur'un 5 devresine ve 5 vaziyetine remzen ve imaen bakar. 5. ayette En ahric kavmeke minez zulümati ilen nur ve zekkirhum bi eyyamillah. İlen nuri ve zekkirhum bi eyyamillah cümlesinde makam cifrisi şeddeller birer sayılmak cihetinde 1351 ederek Risaleinur'un şimdilik beyanına iznim olmayan ehemmiyetli vazifesinin ve bu evamir-i Kur'aniyeyi imtisalinin tarihine tam tamına tevafuku cifri ve muvaffakat-ı maneviye karinesiyle ve kıssadan hisse almak münasebatı mefhumiye remziyle Risaleinur'a imaen bakar. Daha yazılacak çok gaybi işaretler var fakat izin verilmedi, şimdilik kaldı.